Metin türlerinden hangisine girer diyor arkadaşlar. Baktığımızda bir kurbağa ve kız var. Bir de bir adamın bir kızı varmış. Mişli geçmiş zaman kullanılmış. Olağanüstü ögeler var. Baktığımızda bu bir masaldır arkadaşlar. Tiyatral bir durum yok. Destan gibi milli ögeler yok. Hikaye gibi gerçek değil. Bir kişinin başından geçen bir olay da değil elbette ki. Ee, cevabımız B seçeneği. Yani bu bir arkadaşlar masaldır. Çünkü bir de ne var? Onlar ermiş muradına, mutlu sonla bitmiş. Bu da masalın bir özelliği. Cevabımız B seçeneği. Bu parçanın başına hangisi getirilemez? E, masanın e, döşeme bölümünde ve giriş bölümünde zamanın birinde bir ülkede diye başlayabiliriz. Çünkü burada e, yerin ve zamanın belirsiz olduğunu anlatırız. Bir varmış bir yokmuş yine e, klişe bir sözdür, bir tekerlemedir, olabilir. Kalıplaşmış sözler. Eskiden bir yerde olabilir arkadaşlar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde olabilir. Az gitmişler, uz gitmişler. Evet, bu da masalda bir bölüm olabilir. Ama masalın başına gelemez. E, masalın ilerleyen bölümlerinde böyle bir cümle kullanabiliriz. D seçeneği parçamızın başına gelemez arkadaşlar. Hangisi sıfat değildir arkadaşlar? Tek kız sıfattır. kırk gün sıfat. Uyuyan baba yiğit yine sıfat arkadaşlar. Ee, elekçi kız, bu da sıfat arkadaşlar. Kurbağa sözcüğü sıfat değil, bir isimdir. Cevabımız E seçeneği. Aslan ile fare bir fable'dır arkadaşlar. Nedeni ise e, burada bir insan yok. Kahramanları hayvanlar, bitkiler ve cansız varlıklar olan metinlere biz ne diyoruz? Fable diyoruz. Fable'larda öğüt verme amacı vardır. En sonunda da öğüt verme kısmı e, yer alır ve şiirseldir. E, genelde nazım şeklinde yazılır. Ama düz yazı şekilde olanlar da vardır elbette ki. Cevabımız B seçeneği, fable. Parçamızı okuduk. Tilki ile leylek birbirini sırayla misafir edip e, karşıdakinin işine yaramayacak tabakla servis ediyorlar. E, burada leylek tilkiye bir ders vermeye çalışmış. Yani aslında tilki yaptığı şeyin karşılığını görmüş. E, buna şöyle diyebiliriz. Herkes yaptığının karşılığını görür. İyilik eden iyilik yap, bulur diyemeyiz. Çünkü ortada bir iyilik yok. Dost ile hiç alışveriş etme bununla ilgili değil. Bindiği dalı kesmek derler buna. Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş e, diyemeyiz. Çünkü burada bir ders verme amacı var. Leylek tilkiye bir ders veriyor. B seçeneği doğru cevabımız.
Tilki ile Leylek bir fable'dır arkadaşlar. Ee, bu e, türün en önemli yazılan bir tanesi Ezop'tur, Yunan. E, Aesopos diye yazılıyor ama biz daha çok Ezop diye onu biliyoruz. E, cevabımız A seçeneği. Tolstoy bir romancıdır. Victor Hugo bir romancı. Namık Kemal şair ve e, romancı. E, Ömer Seyfettin hikayecidir arkadaşlar. E, cevabımız A seçeneği.